Merhaba teknoloji severler, Mühendis Brothers kanalına hoş geldiniz. İlk videomuzda sizlerleyiz. Ben Ali.
Ben Halit. Bu kanalda havacılıktan elektroniğe, mekanikten yazılıma kadar teknolojiyle alakalı her şeyi bulabilirsiniz.
Havacılık alanında drone, İHA, SİHA ve model uçak projeleri.
Elektronik alanında Arduino, RaspberryPi, Orange Pi, Nvidia Jetson, mikroişlemciler, entegreler ve daha fazlasını,
Mekanik alanında diferansiyeller, şanzımanlar, dişliler, çarklar, miller ve motorlar.
Yazılım alanında Arduino, C ve C plus plus, Python, H T M L, P H P, Java ve JavaScript ve Assembly dillerini kullanarak projeler gerçekleştireceğiz.
Bu anlattıklarımız ve daha fazlası için aşağıdan abone olup bizi beğenirseniz
Aynı zamanda bize yorumlarsanız çok mutlu oluruz.
hoşça kalın.
Görüşmek üzere, sağlıklı kalın.